Merhabalar arkadaşlar. Evet, şöyle bir hırkamız var. Bunu A'dan Z'ye elimden geldiği kadar çekimini yapacağım. Yakadan başlanıyor. Aşağıya doğru iniyor. Bu şekilde böyle elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Çok başarılı olamıyorum çünkü bir tane torun bakıyorum, onunla ilgilenmek zorundayım. Videoları kısa kesmek zorunda kalıyorum. Bazen çekmiş zannediyorum, çekmemiş <laughs> oluyor. Çok da anlamadığımdan herhalde, bilmiyorum ki. Faydalı olmaya çalışıyorum inşallah. Böyle. Şunları sonradan yapmak istedim de sonra vazgeçtim. İsterseniz siz yapın, isterseniz yapmayın.